Doğadan yaşam alanlarına açılan bir kapının öyküsüdür bu. Gelenekten geleceğe, klasikten moderne, zanaattan teknolojiye kapı ve mobilyaların serüveni, BAYDOOR fabrika yerleşkesinde geçmektedir. Doğadan ilham alınarak motif motif tasarlanan kapı ve mobilyalar, yapay zeka destekli, modern teknolojinin son sistem makineleriyle tam entegre BAYDOOR tesislerinde üretilmektedir. Üretimde sıfır hata, teknolojide ışıksız fabrikanın hedeflendiği uluslararası standartlarda kapı, kapak, mutfak ve mobilya dekorasyon ürünleri BAYDOOR kalitesiyle 7 kıtaya özenle sevk edilmektedir. Açık ve kapalı toplam 45 bin metrekare fabrika yerleşkesi, 350'ye aşkın çalışanı, yıllık 500 bin adet kapı üretimi, 400 bin metrekare mutfak, banyo, dolap üretimi ve 500'den fazla satış noktasıyla BAYDOOR kalitesi her yerde. Türkiye ve dünyanın her yerinde özel yaşam alanları, hastane, okul, otel, toplu konut gibi mega projelerde tasarımdan üretime, sevkiyattan montaja, BAYDOOR bayi ve satış noktalarıyla müşterilerin beğenisine sunulmaktadır. Çözüm ortaklarına A'dan Z'ye kapı ve mobilyada profesyonel hizmet verilmektedir. BAYDOOR fabrika yerleşkesinde üretim parkurlarımızda BAYDOOR ürünleri birbirine entegre sistemle üretilmektedir. Sektördeki yenilikler takip edilmekte ve yeni çıkan makineler sürekli yenilenerek sisteme entegre edilmektedir. Teknolojiye yatırım yapmayı prensip edinmiş olan BAYDOOR, tesisini sürekli olarak modernize etmektedir. BAYDOOR, üretimde kullandığı ham maddenin en kalitelisini kullanmayı kendisine ilke edinmiştir.
Üretimde süreklilik, ürünlerdeki temin sürelerinin zamanında gerçekleşmesi için BAYDOOR depolarında yüklü miktarda ham madde stoklanmaktadır. Baydor'un bu öyküsünün dünyanın tüm insanlarına huzur veren yeni kapılar açması için var gücümüzle her gün çalışıyoruz. BAYDOOR, hayata açılır. BAYDOOR bir MOTİF Grup AŞ kuruluşudur.